Merhaba çocuklar, ben Benan Öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan Ebru sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım. O halde evime buyurun. Balıkçı Çocuğu ve Balık. Evvel zamanda kalbur samandaymış. Oduncular bağda, üzümcüler dağdaymış. Akıllılar handa, deliler bayramdaymış. Fakirler sokakta, zenginler konaktaymış. Pek yamanmış o zaman, çıkmazmış ateşten duman. Kara kedi atladı, masal bayatladı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde fakir bir adam varmış. Bu adam balık tutarak geçinirmiş. Bunun bir de 7-8 yaşlarında bir oğlu varmış. Bu adam bir gün yanına oğlunu alarak balığa gitmiş. Tuttuğu balığı oğluna vererek, "Oğlum, evde yiyecek bir şey yoktur. Al şu balığı götür, annen akşama pişirsin de yiyelim," demiş ve çocuğu eve yollamış. Çocuk balığı alıp evin yolunu tutmuş. Bir de bakmış ki balık canlı, kıpırdıyor. Yahu ben bunu ne yapayım? <sighs> Balık bilmezse Halik bilir deyip balığı suya atmış. Babası akşam üzeri açlıktan bitkin halde eve dönmüş ve hanımına sormuş. "Hanım, bizim balığı pişirmedin mi?" Hanımı şaşırmış. "Ne balığı bey? Eve balık gelmedi ki," demiş. Oğlan korkarak söze girmiş ve balığa ne yaptığını anlatmış. Adam ertesi gün oğlanı alıp tekrar balığa gitmiş. Babası tuttuğu balığı oğluna vererek tembih etmiş. "Bak, dünkünü suya attın, bugünkünü de atarsan akşam aç kalırız ve sana kızarım," demiş. Balığı alan çocuk yolda balığın hala canlı olduğunu görünce balığı suya fırlatmış. "Ne yapalım, babam da kızarsa kızsın," demiş. Akşam olmuş. Babası eve gelmiş. Balığı göremeyen baba bu sefer oğluna çok kızmış. Çocuk da evden kaçmış ve tek başına yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir müddet gittikten sonra bir köprüye yaklaşmış. Babası yaşlarında zayıfça bir adam çocuğun önünü kesmiş ve "Nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Çocuk da "Ne yapacaksın amca? Neden soruyorsun?" demiş. Adam, "Benimle arkadaşlık eder misin?" diye sormuş. Yardımsever ve iyi kalpli çocuk yoksul ve yalnız kalmış bu amcadan zarar gelmeyeceğini düşünerek ona yardımcı olmak için "Elbette ederim" demiş. Birlikte hem gitmişler hem de sohbet etmişler. Adam demiş ki, "Seninle arkadaş olduk. Ne kazanırsam senindir" demiş. Bunlar gide gide bir memlekete varmışlar. O memleketin padişahın kızı da doğduğu günden beri hiç konuşmuyormuş. Padişah tellalları aracılığıyla şöyle demiş: "Benim kızımı konuşturana 7 deve yükü altın vereceğim." Sözleri duyan yaşlı adam çocuğa şöyle demiş: "Arkadaş, haydi gidelim. Biz bu kızı konuştururuz. Eğer kızı konuşturursak altınları da alırız. Elimize böyle kar bir daha geçmez" demiş. Oğlan adamın kızı konuşturabileceğine ihtimal vermemiş ama vardır bir bildiği deyip ardına düşmüş. İki arkadaş saraydan içeri girmiş ve padişahın divanına çıkmış. Yaşlı adam padişahın huzuruna varınca, "Padişahım, biz senin kızını konuşturacağız. Ancak 7 deve yükü altınımı hemen isterim" demiş. Padişah yaşlı adama, "Yeter ki kızımı konuştur, sözüm söz, 7 deve yükü altının hazır" demiş. Adam bir tas su istemiş ve cebinden Kaf Dağı'nın eteklerinden topladığı o şifalı tozu çıkarıp koymuş. Suyu daha sonra kıza içirmiş. Kız suyu içer içmez bülbül gibi şakımış ve sevinçle babasına sarılmış. Padişah kızının konuştuğunu dünya gözüyle görünce çok mutlu olmuş. Hemen emir vermiş ve 7 deve yükü altını hazırlatmış. Oğlan şaşkınlıkla olanları izliyormuş. İki arkadaş develerle yola koyulmuşlar. Deniz kenarına gelince adam oğlana demiş ki, "Arkadaş, senin suya attığın balık bendim. Mevla iyiliğini karşılıksız bırakmamak için beni insan suretinde sana gönderdi. Bu altınlar senin. Var git, ailenle mutlu mesut yaşa" demiş ve suya atlamış. Oğlan hem çok şaşırmış hem de çok mutlu olmuş. Develeri alıp memleketine gelmiş. Eve dönen çocuk hala balıkçılık yapan babasına ve annesine olanları anlatmış. Oğlanın annesi ve babası evlatlarının bu kadar iyi yürekli olmasına ve iyiliklerinin karşılıksız kalmamasına çok sevinmişler.
Artık ne bir dert ne bir keder. Devlet üstüne devlet sürüp mürvet üstüne mürvet görmüşler. Yemiş içmiş muratlarına ermişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.